Hayırlara vesile olsun. Yeni kurulacak hükümete de başarılar diliyoruz. bir Kasım seçimi sonrası Saadet Partisi olarak Ankara Genel Merkez'de il başkanları toplantısına katıldık. Orada seçim sonuçlarıyla ilgili değerlendirmelerimizi yaptık. Eksiklerimizi gözden geçirdik ve yeni bir döneme, yeni bir çalışma metoduyla girmiş bulunuyoruz. Milli görüş, yeryüzünde batıl düzen hüküm sürdüğü sürece bitmeyen azmi çalışmasıyla, hakkı üstün tutan anlayışıyla yoluna devam edecektir. İnsanlığın güvenle sığınabileceği bir liman olmaya devam edecektir milli görüş. Ve sözümüzü Sayın İl Sorumlumuza bırakıyorum. Gerekli açıklamaları paylaşacak sizlerle.
Değerli il başkanım, değerli genç kardeşlerim, çok değerli arkadaşlarım ve çok değerli hanım kardeşlerim, Saadet Partisi il sorumlusu olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah yapmış olduğumuz bu toplantımızın öncelikle Isparta'mıza, ülkemize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, bir Kasım seçimlerinde hep beraberce bütün gücümüzle çalıştık. İnsanlara doğruyu, hakkıyı söyledik ve neticede Adalet ve Kalkınma Partisi oyunu arttırarak iktidar oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde de hükümet kurulacak. Tabii Saadet Partisi olarak biz seçimden sonra değerlendirmelerimizi yaptığımız gibi önümüzde üç buçuk dört yıl gibi bir süre var. Bu sürede iyi güzel bir çalışma yapmak için, verimli bir çalışma yapmak için yeni bir çalışma sistemiyle çalışmalarımıza başlayacağız. Çünkü önümüzdeki zaman bayağı var. Biz Saadet Partisi olarak nasıl geçmişte inancımızla çalışmışsak bundan sonra da çalışmamıza devam edeceğiz. Yolunun doğru olduğuna inanan yolundan dönmez. Biz dönmeyeceğiz çünkü bizim davamız haktır. Bu hakkı hakim kılmak için bütün gücümüzle bu teşkilatlarla beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tabii hükümet kuruldu. Bundan önce de hükümetler kurulmuştu. Bizim şu anda yapacak olduğumuz hem vaatlerin hem de hükümete tavsiyelerin yapılması noktasında on bir maddelik tekliflerimiz var. Bunları sunacağız. Birincisi, Belki on beş yıldır, yirmi yıldır bu darbe anayasasından kurtulalım diyoruz. Hiç kimse on iki Eylül darbe yasası, anayasasından memnun değil. Ama bir türlü değişmiyor. Bizim tavsiyemiz hemen birincisi sivil bir anayasa hazırlanmalı. Kimsenin memnun olmadığı bu anayasadan bir kurtulmalı. İkincisi, şimdiye kadar tüketim ekonomisi uygulandı. Acilen üretim ekonomisine geçilmeli ki gençlerimize yeni iş sahası, yeni yatırımlar yapılsın. Üçüncüsü, sosyal adaletsizlik giderilmeli. Gelir dağılımında müthiş bir adaletsizlik var. Bunun hemen dengelenmesi lazım. Sağlıklı, huzurlu, mutlu bir toplum olması için. Yine gençliğe Batı medeniyeti değil, kendi medeniyetimizin bir projesi hazırlanmalı. Gençliğimiz kültürel erozyondan acilen kurtulmalı. Beşincisi, gerilim ortadan kaldırılmalı. Bundan sonra birleştirici üslup kullanılmalı. Çünkü gerilim devam ettirildiği müddetçe bazı düşmanlarımızın istediğini yapmış oluyoruz. Ama birleştirici olursak bu milletin istediğini yapmış oluyoruz. Altıncısı, önce ahlak ve maneviyat ortaya konulmalı. Eşyaya verilen, yollara verilen değerlerden çok insanımıza değer verilmeli. Yedincisi, Güneydoğu Anadolu'da terör örgütleri muhatap alınmamalı, halk muhatap alınmalı. Devlet baba mantığıyla değil, devlet ana mantığıyla terör meselesi çözülmeli. Sekizincisi, eğitim yazboz tahtası olmaktan kurtulmalı. Bu dönemde eğitim programının değiştiği kadar hiçbir dönemde değişmedi. Mutlaka köklü ve uzun süreli bir eğitim reformu yapılmalı. Dokuzuncusu, emanetler ehline verilmeli. Hatır gönül insanlarına verilmemeli. Onuncusu, yolsuzluk, israf ve lükse değil, yatırımlar yapılmalı. Biliyorsunuz Bülent Arınç Bey bir açıklama yapmıştı. Biz on üç yıldır sizden vergi almasaydık, on üç yıldır israf etmeseydik, biz sizden vergi almazdık demişti. O zaman bunu israf etmeyelim ve yatırımlara aktaralım. On birincisi de dış politika Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin isteklerine göre değil, bağımsız bir proje hazırlanmalı, kendimizin bir dış politikası olmalı.
Bunları sürekli takip edeceğiz. Bunlar yapılırsa teşekkür edeceğiz. Yapılmadığı anda da eleştirilerimiz muhakkak muhalefet, muhalefet olarak devam edecek. Biz inşallah güzel günlerin gelmesini diliyoruz ama yanlış uygulama yaparlarsa güzel günler gelmez. Onun için biz yine dua edelim. Hayra motor, şerre fren olmaya devam edeceğiz. Bizim Saadet Partisi olarak görevimiz bu. Eğer yapmazlarsa, yapmazlarsa bir daha üç buçuk dört milyon dört sene sonra seçim olursa o seçimde de biz bunları halkımıza aktarırız diyorum. Ben e, kıymetli basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. E, sorular varsa alalım.
Özetleyin başkanım.
En güzel günler sizin olsun.